Vallahi ben neredeyim? Şuraya bakayım. Melon Playground mahallesi. Ne? Ben... Aa! Elime ne olmuş? Ben insandan karpuza gelmişim. Bu ne lan? Hello. Aa! Ne yapıyorsun? Pardon, ben de Türk konuşuyorum da. Sen nereden geldin? Ben gerçek insandım, sonra bu hale geldim. Sanırım Melon Kral Paris gelmek ve merak ettin deli. Burada ışınlandım şimdi. Lan çıkış yolu yok mu? Evet, maalesef burada kalacaksın. Koş lan, zombi geliyor, koş. Lan sen zombi misin? Lan ne oluyor? Ne oldu lan? Selam. Ne oldu sana da böyle haldesin? 2 saattir zombilerle savaşıyorum. Ne? Evet, biz zombilerden kaçıyoruz. Tamam.
Bir bir anlatıyoruz. Bu bir. Bu da bir. Neon 1'de 1 uç 3 puan 1.
Aras. Aras, sana bir şey izleteceğim. Bir dakika, onu kapatır mısın?
Ne? Dur dur. Isıramıyor.
Aras bak. Bunun üstüne koysam düşer misin sen?
Totuşa bak. Ula biz bunu öldürebiliriz lan. <coughs> Al şu zehri. Şimdi ona batır. Şimdi bu reisini ona sür.
Ne oldu? Bilmiyorum.
Bir bir anlatıyoruz. Bu bir.
Part 2.
Bu da bir. Neon 1'de 1 uçuç puan 1 liraya eşittir.
Part 2 ne zaman gelecek?
Bu almak istediğin oje. Bu da hesabındaki uçuş.